Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kardeşimden kavga yapacağız. Hadi çık yatağın üstüne, çık. Çık. Bunu görmelisiniz. Ay, çık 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 çık. Ay. Ay, çık. Ay, geliyor. Sevgili. Beni dövemezsin. Arkadaşlar, bir, iki, üç. Ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Gel.
Vurma çocuğu.
Ay. Ay, çat. Ben kazanıyorum. Bir, iki, üç. Ay. Ay. Kalkamıyor. Beni fena dövdü. Nereye kaçıyor? Çat. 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 Evet arkadaşlar, kaçıyor. O zaman o iş bende. Ay! Kendisi yatıyor. Yatağa geç. Yatağa. Yatağa geç dedim. Yatağa geçeceksin. Anladın mı? Aa, ayağım.
Sen de geç. Sen geçmiyor.
Ayağımı kırdı. Aa, düştüm. Üç. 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 Enerjim bitiyor. Enerjim bitiyor. Kaçmak yok. <laughs> Loser. Woohoo. Sen kim? Hadi yatağa. Yatağa gel. O yatağa gelsin, onu fena döveceğim. Kaçtı. Babam geldiği için bu videoyu burada bitiriyoruz. Kanalıma abone olmazsanız sizi de döverim.